Her gün güncel ve düzenli videolarla TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Türk savunma sanayinin en önemli hamleleri arasında yer alan Milli Muharip Uçak ilk kez piste çıkarken motoru da çalıştırıldı. Öte yandan bu gelişme, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa Birliği ülkelerinde hoşnutsuzluğa neden oldu. Terör ve güvenlik uzmanı emekli istihbarat Albay Coşkun Başbuğ konu ile ilgili şunları söyledi. Türkiye'nin insansız savunma sistemlerini hava, kara ve denizdeki güçlerine entegre ettiğini belirten Başbuğ, Milli Muharip Uçağın A B ve Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerine olası yansımalarına yönelik öngörülerine paylaşarak açıklamasını noktaladı. Milli Muharip Uçak'ta da aynı şoku yaşayacaklar. Çünkü kimse bu kadar kısa sürede bu testlerin tamamlanıp uçağı göklerde görmeye ihtimal vermiyordu. Hatta içimizdeki bazı odaklarda yapılamayacağını söylüyordu. Şimdi bunun havalanacak olması öncelikle milletimize, Türk devletlerine ve mazlumlara büyük bir güven aşılayacak. Karşımızdaki devletlerde de psikolojik çöküntüye yol açacak. Adamlar hakikaten gümbür gümbür geliyor diyecekler. Bu korkunun veya bu endişenin onlar adına yayılmasında çok büyük bir aşamaydı Milli Muharip Uçak. Bunun bir üstü insansız savaş uçağıydı. Onda da SİHA'lardaki teknolojiyi oraya transfer edeceğiz. Entegre çalışmalar var şu an yürüttüğümüz. Biliyorsunuz bu insansız teknolojiyi kara, hava, deniz olmak üzere her kuvvete yaydık. Dolayısıyla onun havalanacak olması bölgedeki birçok denklemi değiştirir. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Avrupa Birliği ilişkilerinde kırılmalara yol açar. Çünkü onlar başından beri şunu hedefliyordu, bu proje zaten denilen süreçte hayata geçmez. Geçse dahi biz bir şekilde o projeleri iktidarla beraber alt ederiz. Atatürk sonrasındaki dönemde olduğu gibi toprağa gömeriz. Hedef buydu. Ancak bunun için artık çok geç kaldılar. Artık isteseler de engelleyemezler. Oyunu sonlandırmanın yolu da bunu bir an önce gökyüzüyle buluşturmak, biz de şimdi ona koşuyoruz.